Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de alım ilanlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, iki bin yirmi bir yılı atama takvimi yayımlandı. Videosu kanalımda mevcut. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi yılında engelli öğretmen atamasında, e, son atamada hangi bölüm kaç puanla kapatmış hep birlikte bakalım. iki bin yirmi engelli öğretmen ataması alan bazında taban puanlar: Adalet yetmiş beş, Almanca seksen, Arapça yetmiş altı, Beden eğitimi altmış, Bilişim teknolojileri altmış dokuz, Biyoloji elli dokuz, e, Coğrafya yetmiş, Din kültürü ve ahlak bilgisi altmış altı, El sanatları elli dört, El sanatları nakış altmış yedi, Elektrik elektronik elektrik yetmiş dokuz, Elektrik elektronik elektronik yetmiş iki, Felsefe altmış beş, Fen bilimleri altmış, Fen bilimleri altmış, e, fizik elli altı, Fransızca altmış dört, Gıda teknolojisi yetmiş sekiz, Giyim üretim teknolojisi, moda tasarım teknolojileri altmış bir, görsel sanatlar elli beş, halkla ilişkiler ve organizasyon hizmetleri yetmiş beş, hasta ve yaşlı hizmetleri yetmiş üç, meslek dersleri elli sekiz, ilköğretim matematik yetmiş altı, İngilizce altmış üç, İnşaat teknolojileri yapı, yapı tasarımı yetmiş sekiz, kimya teknolojisi altmış yedi, konaklama ve seyahat hizmetleri altmış sekiz, makine ve kalıp yetmiş dokuz, matematik altmış iki, metal teknolojisi altmış yedi, pardon yetmiş dokuz, motorlu araçlar teknolojisi altmış yedi, müzik elli altı, okul öncesi öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği altmış bir, özel eğitim altmış üç, radyo televizyon altmış sekiz, sınıf öğretmenliği elli beş, sosyal bilgiler altmış, sosyal bilgiler altmış dedik. Tarım, bahçe ve tarla bitkileri yetmiş bir, tarih altmış dokuz, e, tasarım teknolojileri altmış beş, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme yetmiş altı, Türk dili ve edebiyatı altmış sekiz, Türkçe altmış altı, yiyecek ve içecek hizmetleri altmış dokuz arkadaşlarım. Toplamda e, baktığımız zaman arkadaşlar kontenjan ve atama sayıları var. Kontenjan yedi yüz elli, atama sayısı yedi yüz yirmi dokuz olmuş arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.